Herkese yepyeni bir Resident Evil 7 bölümünden merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki bölümde çılgın molded'larla nasıl pusu yaptığımı ve hepsini nasıl tek tek aldığımızı gördünüz. Şimdi devam edeceğiz. Burada yine vırç vırç bir şeyler oynuyor ama.
Devam edeceğiz. Sıraya dizip öldürmeye devam edeceğiz aynı merdivende hepsini.
Ne var? O da bir taktik sonuçta, bir strateji yani.
Vay be. Leon ya da Chris bunu yapacaktı da.
Ya affedersin Leo Chris şeyleri tekmeliyor.
Dağları delen adam.
Dağları deliyor adam. Ben ne yapayım ona? Allah sizi kahretsin.
Aha bir tane daha. Hadi merdivene koş bakalım, nereden bulacağım ben. Vay.
I'm prepared.
Ha?
<gasps>
Oo! Vay be, alıştı ele ha. Tamam. Sözlerimi geri alırım, eli alıştı.
Bak sürprizdi.
Çata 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 vuruyor artık.
Fakat yaptım. Kaç tane molded var, Allah sizi kahretsin.
McCree gibi geziyor vallahi böyle çat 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 çat.
It's high noon motherfucker. Bir tane daha yok değil mi? Allah aşkına ya.
Önünde bir şey var. Ha, mermi.
Tam şimdi shotgun'ın neden önemli olduğunu anladım, evet.
Oo ya mermi. Shotgun mermi. Shotgun doldurabilirsin şu an.
Bak burada bu şuradan geçerken elini koyuyor. Güzel olmuş. Hey.
Ha evet, o çok hoş. Saklanma gibi oluyor böyle hani.
Aynen. Bak. He.
Hı hı.
Bunlar ne ya?
Jeneratör.
Elleşemiyorum.
Kazan dairesi burası.
Aynen. Ama elleşemiyorum. Bu benim için büyük bir problem. Aa, bu daha güçlü bir şey.
Evet, bu daha büyük şey.
Hani o ayağımızı yapıştırmak için verdiği.
Daha çok yok, öyle değil. Bu daha çok mermi ya da daha büyük şey yapabilirsin.
Evet o. Strong cam.
Bu seferki iki tane olacak bak.
Bunu yapamıyorum.
Biri normal
Anladım.
mermi yaparsan da daha çok mermi çıkıyor yani, anlayacağım.
Neyle açabilirim bunu? Dissection room burası demek. Tamam aç.
Hadi aç bakalım ne var.
I don't trust these bitches. Aa. <gasps> Polis!
Oo. Dayıyı asmışlar.
Polisi getirmiş buraya manyak.
Shotgun. Doldur shotgun, doldur karayla.
Reload bu kadar.
Ha.
Bak polisin yarı kafası da orada. Ay.
<laughs> Küreklenmiş polis.
Aa, buldum.
Father.
Onun babası olacaktım.
He will be your father. No, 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 no.
Şimdi onun babası olacağını söylüyor.
Find him, and I will make him suffer.
Onu bulacağım ve canını yakacağım. Sen olabilirsin babası. Benim zerre umurumda değil. Bu adam ne yapacak ya? Adam bir şeye dönüşüyor.
Oh god. No.
Adama bir şey oldu. Bir şey bağlamış ona. Alamadım ya. Eyvahlar olsun. Adama bir şey oluyor bak.
Yok be.
Evet üstüne bir şey oldu üstüne. Of Allah kahretsin seni Jack ya.
Bir dakika, su içmeliyim.
<laughs> Hareket etmeden işte şimdi duran diye birisi kapıyı delecek. <laughs> Boğulacak. <laughs>
Millennium Fever. Nereden geldi bu şarkı bakmayı bilmiyorum.
O shotgun mermilerini bayağı oldu galiba.
Shotgun mermim.
Hepsini direkt içkiye yatırma ya şeye. Mermi de yap. Sonra çok lazım. Ben hep mermiyi oynadım mesela.
Aa, ben ne bileyim, ben bitki.
Şöyle bir tane molded 10 tane tabanca mermisi veriyor çünkü.
Bunlar kırılmıyor mu?
Yok. Sarı bantlı olmayan.
Resident Evil 4 nerede arkadaşım?
Sarı bantlı olanlar kırılıyor sadece.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Ses duydum da.
Ses duydum.
Kendi ayağımın sesiymiş, affedersiniz. Burası neresi? Ha, bütün bunları buraya getirmiş manyak herif.
Dissection room işte. Kesip biçme odası.
Yalnız Jack buralarda bir yerde de.
Tabi.
Poor devil.
Ha.
Bak dedim sana, adama bir şeyler oldu. Bak üstündeki, görüyor musun? Demin böyle değildi suratı.
Hı.
Okey. Artık kapı kapanmasa korkmuyorum, bu duruma geldim. Bu buradaysa buradan bir molded gelecek demektir. Al onu çocuğum. Aa, fuck you.
Oh.
Bitch. Aa, tam yerine geldik ha. Adam beni ringe attı ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne şey nişan almadım. Jack, please get the fuck out.
Ha gayret, çok güzel zamanda. Yana gitti. Oh hey, yedim. Abi nasıl vuramadı o?
Bir dur.
Çok acayip. Çabuk.
Jack ne olur, Jack ne olur, Jack lütfen. Jack! <laughs> What the fuck Jack, duvara girdin. Duvara girdin.
Duvara girdi. Ay. Kafadan kafadan.
Of ama hak ettim yani. Hareket edemiyorum ki.
Tamam neyse, arkası boş artık, vurabilirsin.
Dur, dur. Ya hareket et, Allah kahretsin Jack.
Çok hızlı geç.
Adam.
Ha?
Hı.
Ateş et, ateş et. Çabuk.
Allah kahretsin. Ah! Ah!
Shotgun'ı kullan en iyisi. Dur, ateş etme şu an. Şeye girdi, bir şey yapıyor. Ha.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kendini iyileştirebilirsin. Üçgenle bir bak. Kötü mü durum? Bir baksaydın. Anam!
Barış! Barış!
Çabuk!
Ah!
Groovy diyor bir de ya.
Barış! Baskı. Pis manyak. Pis manyak!
Üstüne doğru tekmelersen düşer.
İt it it. İt şunu. İt.
Kaç sendeliyor.
Sıkıştı mı? Allah kahretsin ya.
Kaçırdı gitti bile. Eyvah eyvah.
Öldüm ya. Oh. Tamam bir daha dene. Bir daha dene. Demin biraz fazla paniktim. Evet doğru. Evet doğru.
Kızma beni sen ben sen yanıyorsun. Böyle
You ain't getting away.
Ya tam kafanı eğecek zamanı buldun ha.
<laughs> Vallahi ama güzel oldu.
Hıyarın oğlu ya. Ya F!
Allah'tan düşük şeylerle vuruyor hep sana.
Şunun içinde de ne var bilemiyorum ya.
Mermi doldurabilirsin böyle. Onun içinden mermi çıkıyor alt üstü bir şey. Shotgun'la falan çıkıyor. Bıçakla vuruyor.
You kill me, I kill right on back.
Harika. Süpersin. Tamamdır. Şimdi gidecek şeye. Sen de hemen çabuk al da düzelsin.
Hadi bakalım. Pis. Göt. Al.
Arkana dikkat et, gene yapışıp gelmesin korkarım. Kafayı almasın.
Ya bu kafayı neyle aldığını bilmiyorum, görmedim ki.
Sırtından yakaladığı anda kafanı alıyor.
Ya Allah'ın manyağı.
Bak bu iyi.
Sen kim? Köpek.
Karşılıyorsun çünkü sürekli. Süper.
Ama bir şey yapamıyorum ki.
Bitti. Abi o kadar şanslısın ki. Makine durdu.
Son saniyede yapıştı.
Kırmızı yanıyor. Durdu. Hemen çalıştır onu. Çok şanslısın.
Ne şans ama.
Bildiğin bariz şanssın daha baksana. Animasyonu kesildi adam.
Fuck your animasyon bitch. Yani hiç durmaman lazım.
Aynen. Haydi.
Ya öl artık, öl. Geber.
Çok az kaldı dayan.
İt. Ama çalışıyordu.
Ama o kadarı da şey yapmadı herhalde. Çok
Abi geber artık, gözünü seveyim ya. Sen de poponu kaybetme de.
<laughs> İlaç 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 bas kendine. Ne olur. Aman. Olacak bu iş.
Harika. Ne kafa varmış adamda be.
Ay çıldıracağım ya.
Biç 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 son 3. Kırmızı.
Şüş.
İnanmıyorum. Az kaldı alıyordu kafayı.
Ya gerçekten sinirlendim ama Jack ha. Yeter lan. Hayvan. Uh-oh.
Çok
Öl artık öl. Bir insan nasıl bu kadar ölemez ya?
öldü be. Budur. Bitti.
Yemin ediyorum sinirleniyorum yeter ya.
Daha <laughs> bitti zaten, kafa kaldı.
Geber.
Biç şunu, biç artık kalanlar.
İt.
Aşağıya bak. Motor durdu. Bitmek üzere. Son herhalde.
Yemin ediyorum ellerim acıdı Jack.
Ha gayret ama çok az kaldı diğer sonuna.
Allah'ım öleceğim. Hadi geber, hadi geber artık.
Ya. Hadi artık.
Öl ne olur öl ya.
Hadi bitsin. Hadi kes hemen şunu. Oh be.
Ah!
Tamam artık testere bozuldu zaten, ölsün bir bak.
İçinde kalsın o testere. Geber!
Patladı lan.
Yuh!
Yere bak.
Yavşak. Ay yavşak.
<laughs> Kes kes kes. Hala geliyor adam.
Gitme. Aa! Manyak ya.
Bırakmam diye.
Bunun şey yapması şimdi zaman alır. İyi oldu. Ay. Manyağa bak, rage quit atacaktım ya. Aa. Bu kim? Bu kimdi ya da?
Kim bilir.
Aa, tipe bak ya. Geber. Şerefsiz.
Hui.
Gidemiyorum.
Diğer tarafta çıkacak.
Bütün beynim döndü.
Şu sarı şey.
Of.
Şurası.
O neydi ya? Yemin ediyorum kolum ağrıdı. O kadar kasmışım ki.
Aa, boss fight'tan geçtin işte.
Ha bir de çok kas... Aa gitti.
Halbuki ne güzel gidiyorduk.
Zaten gerek yok. Ben hiç öyle şeyleri sevmem.
<laughs>
Hiç haz etmem. Boş ver, hiç gerek yok. Bir de molded takım peşime tam olsun.
Ya bildiğin lightsaber battle gibi kapıştınız ha. Çulong çulong. <laughs>
Yemin ederim. Ya hayatı sorguladım ya.
Tam şeyi aldık, buradan gideceğiz. Ha.
Hı hı. Şimdi aldın iplerden son köpeğin kafası takmaya gideceğiz.
Aynen.
<laughs> Yani moldlara dikkat etsen.
Aynen ben yine bir.
Ne olur ne olmaz lögürt diye çıkmasın.
Aynen burası biraz sakat. Börç börç sesler geliyor zaten sürekli. Ay yemin ediyorum sinirlendim ya.
Yan kafa kestirmeydi. Şey ters gidiyorsun ben.
Ters gidiyorum değil mi?
Evet.
Diyorum lan bir yerde. <laughs> Hay açıktı kalmıştı ya geçen sefer, ondan şey oldu.
Yanda save room var istiyorsan.
Save edeceğim zaten.
<laughs> Yiyorsa etme.
Ses geliyor bir dakika. Duyamadım. Allah'ım sana şükürler olsun. Albert'ı bırak ha. Albert bundan sonra her zaman benimle.
Ya Albert'ı ben discard edeceğim sonunda bir gün girip save'ini.
Yok ya. Aa üstüme sağ. Başka da bir şey yok zaten alabileceğim şu an. Şu adam kim acaba? Şu o adamın gençliği mi?
Belki random resimdir öyle.
Pipolu bir adam var orada böyle şey kırmızı atkılı.
<clears throat>
Gençliği olduğunu sanmıyorum gerçi, çok entelektüel.
Yani.
Lockpick. Albert'in 25 şeyi var be.
Aa.
<gasps> Oh! Manyak!
Ha ses bundan geliyordu. Senin dediğin.
Şarkı söylüyordu o zaman.
Hı hı.
Okey.
Söylüyor bazen.
Şeyi söylüyor değil mi? Go tell Aunt Rhody.
Allah'ım aynen.
Go tell Aunt Rhody.
Ters.
Aynen bak.
Oh be. Hı hı.
Tell Aunt Rhody. Aynen. Go tell Aunt Rhody.
Tak şu köpekleri de gidelim Allah kahretsin. <laughs> Çıkalım şu dışarı artık.
Dur bakayım. Ay manyak manyak manyak. Yemin ediyorum evin içi manyak dolu ya. Bir tane değil tam 4-5 manyak.
Testere Combat'ı beğenmedin galiba.
Fuck this game ya.
<laughs>
<gasps> Temiz hava. Allah'ım sana şükürler olsun. Bak umut müziği geldi. Kesin suratıma Nemesis bir şey çıkacak. Bana hala gunpowder verdiğine göre. Oyun bu kadarmış. Evet arkadaşlar.
Boss time diye. <laughs>
Ne yapıyordu bu? Canım kalmamış ya. Durum o kadar kötü.
Şey. Şu içeri gir bakayım, orada vardır. Kabine.
Aa burası demin o manyağın gezdiği yer.
Aha. Aynen. Margaret'ın gezdiği yerler.
Aynen. Ya ev bayağı büyük.
Plantation denilen şey işte ya, bunlardan çok var böyle dev gibi şeyler. Çiftlik evi. Bildiğin.
Tesadüfen antika şey bulmam. Buralarda bir şey yok.
Yok. Orası çok ters yani giden bir yol. Oraya gitmeyecek.
Burası mı?
Söyleyeyim ha. Boşuna gitmeye gerek yok yani.
Biri bağırdı. Hadi. Save odası.
<laughs>
Aa, burası şey, VR'daki oda.
Olabilir.
Evet, VR'daki oda. VR'la başladığınız zaman ana menüde şey oluyor.
Ha bir dakika Beril, hemen atma. Bunlar şey.
Ha bak, steroid.
Üstündeki ne olduğuna bak aynen.
Evet, steroid veriyor.
Üstüne bakarsan ne işe yaradıklarını yazar.
Bu ne?
İkisi farklı şeyler.
Stabilizer. Stabilizer bu steroid. Ben steroid istiyorum.
Bas X'e mesela, bak üstündeki.
Yoksa bir dakika, stabilizer mıydı bize can veren?
Üstündekinin bas. Şey X'e.
Ne diyor? Stabilizer. Reload speed increase. Yok. Indefinitely. Tamam, ben bunu istiyorum.
Bu şey yalnız. Bir dakika, atmadan önce bir düşün.
Niye düşüneyim ya?
Bak şeyle çalışıyor. Altta 3 yazıyor ya. 3 tane atıyorsun. Bir tane de arkanda var istiyorsan.
Tamam, anladım canım.
Sen mi?
Bir dakika. Ben düşünülecek ne var?
Arkanda düşüneceğin şey.
Ne var?
Dümdüz git bak.
Bu ne?
Bu. Hayır o değil.
Ne bu?
Bu.
Ne bu? A lot of kickback.
Magnum var içeride istiyorsan.
Yok ya. Benim şeyim Albert'ım var.
Aa sen bilirsin.
Ne yapayım onu? Teşekkür ederim bunu da buraya bıraktığınız için. Onlar için artık çok geç. Ya bunlar normal bir aileymiş muhtemelen. Bir bok olmuş bunlara. Yani bunu klasiktir bu. Diyor ki vücudum her gün daha da garip hissediyor. Sanırım sonunda anneme babam gibi olacağım. Bütün bunlar onun kabahati. Kaçmalı mıyım? Ama yapamam. Eğer öğrenirse mahvolurum. Yani beni öldürür. O beraber olduğu kadın Mia, o bir şeyler biliyor. Kendimi iyileştirebilecek bir serumum olsaydı keşke. Daha fazla şeyler bulmam lazım diyor. Ha bu arada işte dediğim gibi VR'le başlarsanız ana menü burayı gösteriyor. Böyle gezebiliyorsunuz, eğlenebiliyorsunuz falan. Burası kiminmiş acaba? Benim mi?
Tahmin edemedim ben.
Şey mi? Lucas'ın mı?
Hayır.
Ödemedim. Ethan'ın mı ne?
Görürsün belki. Biraz daha
Zoe'nin mi?
Çaldı mı telefon?
Hayır, çalmadı, ben kendim.
Çalmadıysa niye açayım?
Ne bileyim ya. Bir heveslendim, bir heyecan.
Arkanı dön şimdi bak. Telefon galiba öyle trigger oluyor. Çıkarken yani.
Aynen Zoe'nin.
Aynen Zoe'nin bak.
Burada save var. Burada bunlar var. Şu ne? Aha. Alsana. Heh. Ay.
Ha bunu unuttum ben.
Ne bu? Broken handgun.
Şey daha güçlü bir tabanca ama kırık normaldekinden.
Kırık olunca ne oluyor?
Şey tamir edebilirsin. Bir tane yer bırak kendine. Herb'ı bırak mesela.
Bir dakika, Herbie yapabiliyor muyum? Chem'im yok.
Ben tamamen şans eseri bulduğum bir yere götüreceğim seni şimdi.
Bir dakika dur, şunu alayım da. Bir de save edeceğim.
Aha, save. Onları da harca.
Al. Take my money.
Bu arada şaka maka ben de Magnum'un çok hayrını göremedim. Ben ilk Magnum'u aldım. Mermileri çok kısıtlı yani. Ama vurdu mu da vuruyor yani.
Ver.
Bir iki boss'u öyle aldığımı söyleyeyim.
Kullan. Çak. Çak dedim. Oh.
Kaç tane var benim? Antikonim 3 tane kaldı. 2 tane daha olsaydı diğerini de alabilirdim.
Sonra bulabilirsin. Şimdilik attığında sayıyor.
Aynen. Şu şeyi bırakayım mı ya? Broken Handgun'ı.
Hayır al.
Alayım mı?
Şimdi tamir edeceğim onu. Hatta kendi tabancanı bırak. Sana öyle diyeyim.
He?
Elindeki tabancanı bırak. Boşu boşuna mermi yükleme onu sonra. Şu 10 yazanı bırak artık. Heh. Koy.
Barış sen bu aileyle mi çalışıyorsun?
<laughs> Lucas benim diye.
<laughs> Bana doğruyu söyle ona göre.
<laughs>
Ona göre şey tepki vereceğim.
Hello, I'm Lucas diye.
Tamam.
Tamam, şimdi kapıdan çık.
Başka bir şey yok değil mi burada?
Yok bir şey onu sanmıyorum. Telefon çalıyor. Heh.
What the fuck Zoe?
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
Heh. Aa, demek yaptın.
So what is it you need me to do?
Buraya kadar gelen ilk kişisin.
Is it gonna help me get out of here?
Ne yapmam gerekiyor?
Yes, now listen carefully, Ethan.
Buradan çıkmama yardım edecek mi?
My family and I, our bodies are contaminated.
Heh.
I can't leave the property unless I get it out.
Bizim ailem ve vücudumda bir şeyler var.
And the same goes for Mia.
Is there a way to get it out?
Ne?
We need the serum. It should clear whatever this
Çıkamam diyor.
Buradan çıkamam dedi değil mi?
stuff is out of the body, as long as you're not too far gone.
Seruma ihtiyacımız var. Ha, vücudumuzdan şey temizleyecek bir şey.
All right, so where is it?
If I knew where one was, I'd already be long gone.
Çok yani hani çok gitmediyse vücudumdaki şey.
But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Ha, eski evde bir şeyler sakladığını düşünüyorum annemin.
Right. We shall can I.
Eğer bunu bulabilirsen ikimiz de Zoe ve Mia'yı
The old house is near the water. You can't miss it.
All right.
kurtarabilirsin diyor.
<sighs> I just hope you can handle my mother.
Eski eve gidiyoruz yani.
Your mother?
Be careful.
Umarım
They'll be looking for you.
annemle başa çıkabilirsin diyor.
Bu arada demin sen kaçırdığın şeydi hani Mia da ben de işte yani zehirlendik ya bir şey var gibi dedi.
Ha.
Hani buradan çıkarsak öleceğiz dedi.
Ha, aynen.
Serum olmadan çıkarsa ölüyorlar.
Aynen yani vücutlarındaki bir şey olur. Çünkü şey bir de şey dedi yani.
Dümdüz gitsene Beril bak. Heh.
Müzik duydum sen.
Düz git, merdivenin yanında bir ufak giriş var. Ben tamamen şans eseri keşfettim. Eğil bak. Hayır orası değil.
Nerede be?
Merdivenin yan tarafında. Oralarda bir yerlerde bir giriş olacaktı. Bak şansa bala buldum. Aynen öyle gez biraz otları. Diğer tarafta da kalmış öyle. Otların arasında bir geçiş yolu olacak. Yok diğer tarafta. Daha ortada. Çok kenara gelmiş. Merdivenin diğer tarafında.
Çüş ne kadar gelmiş. Ha şey. Eğer dedi hani serumu bulamazsak gideceğiz.
Heh o. Sol sol.
Ne bu ya?
Bunu ben şans eseri buldum ararken.
Gizli bir yer mi burası?
Evet. Muhtemelen hayatta göremedim. Tamamen şansım bulmuşum.
Aa, gizli yerleri severim dostum.
Tada.
Tamam. Seni seviyorum. <laughs> Aileye çalışmıyormuş Barış.
Tamam. Artık bu daha etkili bir tabanca.
Problemimiz yok. Ama 7 kurşun alıyor.
Evet bu 7 alıyor ondan ama daha güçlü eskisinden.
Şimdi etrafı inceleyebilirsin istediğin kadar.
Şimdi buraya girdik. Burası Zoe'nin de. Zoe gerçekten kan can mı yani? Benim merak ettiğim bu aslında. Şey gibi çünkü gerçekten ailenin bir üyesi, Allah seni kahretsin. Gerçekten ailenin bir üyesiymiş gibi konuşuyor. Bu ne? Diğer taraftan kilitli. Tamam, şu salak şeyi de bırakayım çünkü nerede o? Bunu yanımda tutmanın bir manası yok. Gerçi bak burada mesela o supplement'ı alıp gezebilirsin.
Tabii.
Değil mi? Dur deneyelim lan.
Etrafta görmediğim bir sürü şey var çünkü şu an.
Öyle mi? Dur o zaman bir hani hem denemiş oluruz.
Dene bak birine mesela nasıl bir şey onu görürsen en azından. Zaten ondan da yapabiliyorsun. İleride hani tozla birleştirirsen gene yapabiliyorsun. Yapamazsın çünkü chemical istiyor. Dediğim bu işte.
Ulan!
Şansına bu gelmiş. Normal yok mu hiç sende ya hap şeklinde?
Var var.
Ha.
Ne bileyim ben. Burada değil de dışarıda içeyim değil mi?
Süreli yalnız 15-20 saniye falan sürüyor maksimum.
Öyle mi?
Her şeyi gösteriyor etrafındaki. Dön etrafına. Bak bak merdivenin altına mesela görüyor musun?
Nerede? Ha bu anladım. Oha.
Bak.
Oha. Ha.
Küçük şey vardı ya.
Tamam. Şurada bir şey var.
Vurman gereken. Çık.
Aynen. Şurada bir şey var. Başka?
Koş yanlarına mesela orada eksik bir şey varsa gözükür. Yukarı aşağı bak. Bak çıktı.
Aa, güzelmiş.
Aslında işe yarıyor baya.
Aynen. Bu ne lan? Aa, lockpick.
Aldın mı lockpick'i?
Şurada bir şey var. Aldım aldım. Oha!
Yoksa yani gezeceksin böyle görmeden.
İyiymiş ya. Bak.
Çok takıldığın zaman kullanabilirsin böyle.
Aynen, bu ne? Gunpowder. Dur. Gunpowder. Başka şurada bir şey var. Baksana.
Ne?
Oo. Bitti galiba. Yok. Şurada bir şey var. O ne?
O ne? Ha o diğer tarafta kaldı muhtemelen.
Aynen. Tamam mı?
Aha. Eşyalarını bırak. Sonra da save et istiyorsan bölüm bitirelim.
Aynen. Bir dakika.
33 dakika olmuş.
Ama şeyi keseceğim ya. Tabii siz bunları bilmiyorsunuz aslında. <laughs> İçeride de bir şey var ha.
Bayağı dayak yedim.
Biz bayağı dayak yedik normalde. <laughs> Ben oraları kesiyorum yani.
Testereyle. <laughs>
Bunları da gösteriyor deli. Bayağı uzun sürüyormuş bu be. İyi, bunu da öğrenmiş olduk böylece.
Bunu koy. Separating agent diye bir şey bu. Combined bir şeyi ayırıyor.
Separating agent şey, mermileri falan kullanırsan onları şeye çeviriyor. Merminin bir kısmını ya da şişeyi alıyor. Direkt o chemical var ya, ona dönüştürüyor.
Anladım. Bu ne? Ha, Mia'nın sütü. Teşekkür ederim.
Mia kim lan? Zoe.
Ay Zoe aman.
Hepsi 3 harfli olunca birbirine giriyor. Mia, Zoe, Koi, Boy.
Aman. Na bak dayı. Beyin öldü. Evet. Bu bölümü de burada bitirelim. Artık bundan sonra şeye gideceğiz.
Margaret.
Muhtemelen buradan gideceğiz. Değil mi? Yo. Bu ne lan?
Sence burası daha sonra gelmek gibi bir şey göstermiyor insan. O kadar elektronik bir donanım var yani.
Aa, evet bir şeyler yapacağız. Yani şu anda bilmiyorum. Çözeceğiz. Evet. Şu anda dışarıdayız ama güzel bir yer değil burası. <laughs>
Göstereyim istiyorsan orada kapa. Düz git. Deminki yol vardı ya bir tane orada girmediğin.
Ha, orası mı?
Oraya git. Gireceğimiz yer orası. Onun önünde kapayalım.
Şurada mı?
Böylece badass bir çıkış yaparız böyle.
Saç bedesiniz.
Badassler.
Ay.
Burası.
Oha. Bu ne ya?
Plantation.
Aa, Mia'nın gezdiği yer.
Burası şey. Burası hem orası hem de işte Old House vardı ya, su basan Jack'in dediği.
Evet, burasını su basmış.
Bayağı damage oldu denen. Evet.
Aynen aynen. Bayağı zarar gördü dediği yer burası. Şunlara da bakayım. Bunu. Ay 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 ay. Allah belanızı versin. ABB. Şurada başka bir şey yok. Tamam. Artık bundan sonraki hedefimiz bu eski ev arkadaşlar. Bir girelim. Ha ha. Aa. Si. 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 Lan. Anam bu ciddi ciddi saldırıyor.
Evet.
Aa, pis manyak. Dur şunu da öldüreyim.
Yuvalarını yıkmadığın sürece sürekli de geliyorlar, haberin olsun.
Dur bakayım. Cis.
Yukarıda yuvası var bak.
Dur bakayım. 8 Şubat.
Bu yuvası değilmiş ama buna benzer şeyler diyorlar.
Si. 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 Ay pislikler. Bu bak 8 Şubat 1802.
Ha. Evin resmi.
Eski ev aynen.
Ha.
Eski bir de bu da şey, yakıcı bir şey. Silah.
Filan.
Neyse. Evet, sesler geldi. Evet arkadaşlar. Bu lanet yerde kapatalım ve bir sonraki bölümde görüşelim. Bir sonraki Resident Evil 7 bölümünde görüşene kadar lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.